Efendim.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Muğla Gökova'da Star Otomotiv'de Ali Ustam'la beraberiz. Bugün size çok güncel bir konuyla yine karşınızdayız. Konumuz antifriz. Antifrizle ilgili değişik sorular soracağız ustamıza. Ustamızın tecrübesinden faydalanacağız. Hem de öğrenmiş olacağız. Yani günlük hayatta da işimize yarayabilir. Hepimizin, bu videoyu izliyorsanız hepimizin aracı vardır veya olmak üzeredir. Tabii bu konuyla ilgili bazı sorular hazırladık. Yine aklımıza gelecek olan sorular olursa onları ustamıza yine soracağız. Ustam merhabalar.
Merhaba.
Ee, ustam, antifrizi çok kullanıyoruz, görüyoruz. Her arabada neredeyse antifriz var.
Evet.
Antifriz ne işe yarar?
Antifriz ne işe yarar? Ee, şöyle diyeyim, motorun içine korozyon oluşmasını engeller. Yani pas engeller. Çalışan ve dönen e, devir daim, termostat gibi e, işlem yapan parçaların uzun ömrünü, ömrünü uzatır. Ondan sonra yazın e, motorun serinlemesi, kışın motorun belli bir ısıda tutulmasına yarar.
Tutulması.
Bu antifrizi kullanmadığın zaman radyatör patlaması, hortum patlaması, e, ondan sonra klimanın, yani klima dediğim kaloriferin peteklerinin çürümesi gibi e, büyük boyutlarda hasarlar çıkarabiliyor.
Hı hı. Su tapası falan da zarar görebiliyor.
Tabii tabii, yani bilo, yani su dolaşan bütün yerde her türlü korozyona e, sebebiyet veriyor.
Evet. Sebebiyet.
Bu suyun kireçli olması, artık e, araç geliyor gidiyor, kullanılıyor, belli seviyede kaldığı zaman içinde duran su devamlı olacak. Pas, yani pas tutuyor. Dışarıda düş, düş, e, duran bir metal düşünün.
Hı hı.
Yağmurda kalmış, çamurda kalmış, ne yapar? Pas tutar.
Paslanır, evet.
Aynen bu sistemde bu. Kullanılması gerekiyor.
Peki ustam, bakıyoruz bazen araçlara, hani benim aracımda yedek su deposundan gördüğüm kadarıyla atıyorum, örnek veriyorum bunu. Kırmızı renkte oluyor mesela su.
Evet.
Bazı arabalara bakıyorum yeşil, bazıları sarı, hani mavi vesaire renkler oluyor.
Evet.
Peki aracımda hani farklı renkler antifrizler var. Kendim araç, aracıma uygun olan antifrizi nasıl seçerim?
E şöyle e, eski model, yani eski model dediğim araçlar şöyle, yağ soğutucusu e, olmayan araçlarda normal antifriz, yani bunu e, yeşil antifriz. E, normal antifrizler zaten e, tek renk çıkar, e, şeffaf çıkar. Bunu sınıflandırma için renklendiriyorlar.
Hmm.
E, birisi tabii ki tek renk çıkar dediğim olay da şu. E, organik olan var. E, normal kimyasal antifriz var. E, kimyasal antifriz eski model araçlarda, eski tabir ettiğimiz e, araçlarda su, e, yağ soğutucusu olmayan araçlarda e, kullanılıyor. Ama yeni nesil araçlar kullandığın zaman yağ soğutucusunun patlatma, e, kimyasal olduğu için içinde yağ soğutucusunun patlatma gibi bir riski var.
Durumu var.
E, başka antifriz kullanamazsın. Kırmızı olan diyelim artık. Kırmızı antifrizi yeni nesil araçlarda, e, yeşil olanı da eski nesil araçlarda kullanmanız gerekiyor.
Eski nesil araçlarda. Peki
E, ama farklı antifrizler kullanırsan, e, ciddi, antifriz faydalı deyip yeni model yağ soğutucusu olan bir araca koyarsan bu sefer sana antifriz koyduğun şey tekrar zarar boyutlarına e, ciddi rakamlar ulaşabilir. Yağ soğutucunu patlatabilir. Çünkü alüminyumu e, şey fazla sevmiyor. E, Kimyasal antifrizleri sevmiyor. Organik antifrizler daha çok e, uygun, uygun.
Daha uygun diyebiliriz.
Aynen öyle.
Peki iki tane antifrizi karıştırabilir miyiz? Eski, eski ile yeni antifrizi veya iki tane antifrizi birbiriyle karıştırıp kullansak nasıl bir durum meydana çıkar?
Yok.
Hani
O da iyi değil çünkü ikisinin de e, bileşimleri farklı. E, kullandığın antifriz ters tepki yapabilir. Yani kimyasalları farklı, e, üretilişi farklı. Öyle bir şey olmuş olsaydı zaten onu öyle yaparlardı.
aslında biz isterken, iyi bir şey isterken kötü, daha kötü bir şeye sebebiyet vermiş olabiliriz.
E, sebebiyet aynen aynen.
Yani normal bir sudan farkı kalmay kalmayacak. Hatta daha çok zarar vermiş olacak.
Sudan daha kötü olabilir. Yani o, o size faydası olmayacaktır.
Değil mi? Sadece su, sadece sudan daha farklı kötü olabilir.
Yani masraftan şimdi e, kaç liradan bahsediyoruz? Diyelim ki e, yüz liralık bir antifriz için e, motorunuzu komple üç beş bin lira bir masrafa değer mi? Değmez bana göre. O yüzden e, malınız varsa bakmanız gerekiyor. Yani bu e, nasıl yemeğinizi seçiyorsanız arabanızda ne yiyeceğini bilmeniz gerekiyor.
Hı hı. Peki ustam, antifriz sadece kışın mı kullanılır?
Hayır, sürekli. Yaz kış. Yani bu antifriz yaz kış kullanılır. Az önce başta bahsettiğim gibi e, motorun ömrünü uzatır. Yani bu suyu kullanman arabanın e, genelde hep kapalı sistemde çalıştığı için e, antifriz senin görmediğin yerlerde temizler, tamir eder ve ömrünü uzatır.
Evet. Motor içindeki kanallarda da temizler.
Aynen. Hararetlenmeyi düşürür. E, su kullandığı zaman petekler tıkanır. Radyatör petekleri tıkanır. Devir daimin e, burçların dipleri aşınır. Fanları kırılabilir. E, o yüzden antifriz sürekli. Yani on iki ayın sürekli kullanılması gerekiyor.
Kullan.
E, yılda bir kere ölçtürmeniz gerekiyor derecesini.
Antifriz bomometreydi herhalde ya.
Evet.
Bomometre dediğimiz
Antifriz ölçerler var. Artık e, elektronik olanı var, normal olanı var. Bunlar da ölçülüp e, yapılabilir.
kaç dereceye kadar dayandığını da ölçebiliyoruz.
E, Ölçüyor tabii tabii. Artık cihazlar e, yeni. E, müşteri bile alabilecek çok pahalı bir cihazlar değil. Kendileri ölçebilir veya da ustalarına güvendiği bir ustalarına baktırabilirler.
Onlarla ölçümü. Aynen. Ustam teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Son olarak da arkadaşlar durduracağım videoyu, ondan sonra yine göstereceğiz. Bir e, antifriz ölçümü yapalım. Yani herhangi bir aracımızın kaç dereceye kadar dayandığını ölçelim.
Tamam.
Videomuzu böyle sonlandıralım. Arkadaşlar şimdi don durdurup ölçüm sırasında tekrar başlatıyoruz. Yayınımıza devam edeceğiz. Teşekkür ederiz bu arada.
Tamam. İyi günler.